Herkese merhabalar. Bu videoda Blender programında kendimize özel tema tasarlamayı veya var olan temaları programa yüklemeyi öğreneceğiz. Ben kendime şöyle bir tema yapmıştım. Biraz mor renklerine çalan ve yan taraflar biraz daha böyle farklı. Ve şu arka planlar bir, bir tık daha böyle açık. Bunu nasıl yaptığıma gelecek olursak, aşağıda bıraktığım linklerden hazır temaları indirebilirsiniz. Mesela GitHub linkinden başlayalım. Aşağı inersek açıklama kısmında nasıl yükleneceğini birazdan anlatırım zaten. Şöyle bir beyaz tema varmış. Her şey komple beyaz. Ametist renginde varmış. Şöyle farklı farklı. Bunlardan bir tanesini indirip deneyelim mesela. Ee, mesela mavi göz çok kötü, o yüzden geçelim. Bunu deneyelim mesela Emerald. Tabi böyle indirmiyoruz. Ee, Emerald nokta X M L var en üstte. Yani bunların içinde. Emerald nokta X M L. Başka beğendiğimiz neler varmış? Ametist'i, Ametist'i deneyebiliriz. En üste gelip kodu indiriyoruz. Yani komple bütün, e, temaları indiriyoruz yani. Zaten küçük bir boyutu var. Buna geldik. Bunu şöyle masa üstüne atayım ben. Hani zip dosyasına. Kendi temalar diye klasör açtım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sağ tıklayıp buraya çıkart dedim WinRAR kullanarak. Silelim şöyle. Burada hangisini beğenmiştik? Emerald. Bir de Chocomint'ı. Bunları programa indiriyoruz Blender'a. Edit Preferences kısmına gelerek burada interface hemen altında tema kısmı var. İndirdiğimiz klasör neredeyse orayı seçiyoruz. Ee, temalar neredeydi? Evet, buradaymış. Emerald'ı yükleyelim şöyle. Tıklayınca direkt yükleyebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Önceki temalardan seçebilirsiniz isterseniz. Mesela bunun özelliği neymiş? Yan taraftaki, yani ilk başta öyle değil ya. Burada komple silmişler. Sadece, e, kulakçıklar var hani. Hatta orijinalden göstereyim, daha mantıklı olur. Orijinal tema Blender Dark. Gördüğünüz gibi orijinali de öyleymiş gerçi. <laughs> Gelince böyle bir tık böyle gradient açılıyor renk. Hani böyle ortaya doğru bir şey var. Neyse, tekrar temalara dönelim. E, Chocomint'ı yükleyelim tekrar. Mesela bunda da sekmelerin içi farklı renkteymiş. Diğer yerler daha böyle farklıymış. Ve obje renkleri de biraz daha böyle orijinale benzer. Orijinale yakın yani. E, yükleme bu şekilde yani. Direkt, e, X M L dosyasına atıp yükleyebiliyorsunuz. İkinci linkte Blend, e, blendswap nokta com. Burada da böyle diğerinden daha farklı temalar var. Mesela Red Hat full kırmızı renginde mesela. Açılsın bakarız. Yine bir çikolata var. <laughs> Vazgeçemiyorlar sanırım. Offline. Şu da güzelmiş. Bunu da indirelim. E, buradaki indirme Ha, bu giriş yapıp indirmeniz gerekiyor. Bu çok basit bir şey zaten. Benim e, hesabım vardı herhalde. Neyse, indirilebiliyor yani. O, o kadar da şey yap, detaya girmeyeyim. Bu böyle. Başka Call of Contents var. Burada mesela sadece sekmeleri göstermişler. Tamamını göstermemişler. Ee, indirme linki aynen varmış. Direkt altındaymış böyle. Bunlarda pek fark göremedim ben. Sadece içindeki e, mesela şu obje renkleri değişiyor. O bu iyiymiş. Ben bunu indireyim. Dark Blue. Bu sitede de e, ücretli satanlar var. Mesela maksimuma sıfır dersek. Evet. Hepsi ücretliymiş. <laughs> Bir iki dolara. Yani güzel temalar da var mesela. Ben buradan yokmuş. <laughs> Vazgeçtim. Şimdi şunları Windows on Dark'ı getirip e, şuraya atalım. Windows on Dark. İsmini unutmayalım şey yaparken. E, geldik Preferences. Windows Dark yüklemediğim için görünmüyor. W. Yani <laughs> pek bir fark göremedim ben de. Neyse. Kendi temam yapayım. Şimdi tema özelleştirme de şu şekilde. E, Blender Dark temasını özelleştirelim biz. Orijinal temayı yani. E, bu arada kaydetme kısmı da e, onu da en son göstereyim. E, kullanıcı arayüzü mesela user interface. Burada sekmeler, tablar mesela şuralar falan hep burada yani. Tuşuna bastığımız anda şöyle bir yer beliriyor. Buradaki hani normal e, ne derler? Sayı girme alanları var. Number field. Geldik buraya. Yazı rengi ne olsun? Mesela şöyle bir renk yapalım. Seçildiği anda rengi ne olsun? Siyah yapalım bunda. İtem rengi ne olsun? Bu herhalde aynen arka planın rengi. Bu da komple beyaz olsun. Mesela şöyle bir beyazımız var. Inner dediği hani bunun arka planı. Arka planı şöyle bir, şu an tamamen sallıyorum. Bunu yapmayın. <laughs> Göstermek amaçlı. Geldik. Selected hangi renk olsun? Yani seçilince hangi renk olsun diyor yani. Mesela şurada görünüyor. Neyse. Value slider. Bu neymiş? Görünmüyor hiçbir yerde. Hani böyle kurcalayarak hepsini bulabilirsiniz. Ee, bu kısmı geçtik. User arayüzü, yani kullanıcı arayüzü. Text style. Mesela şu renkler, yani yazıların boyutu paneldeki. Şöyle olsun. Shadow gölge e, endeksi. Başka? Bu çok büyük oldu ya. Şöyle olsun. Hepsi kategorize edilmiş. Bone color şu an lazım değil. Yani daha böyle mesela üç D viewport. Geldik buraya. Bunun e, zemin rengi ne olsun? Geldik şöyle. Zemindeki şu çizgiler yani.
Şöyle bir renk olsun. Kablolu, wire kablo demek de yani wireframe şu iskelet dediğimiz bunların rengini olsun diyor. Önemli olan bir şey var. Bunu getirdik, böyle yaptık. Ya da şuraya getirelim, pardon. Getirdik buraya. Birinci objeyi seçtik, turuncu. İkinci objeyi seçtik. Biraz daha kırmızılaştı. Şu rengi biraz şey yapalım. Tamamdır. Ee, ikinci renk biraz daha böyle kırmızı oldu. Bunu değiştirelim. Object Selected. Mesela şöyle bir mavi olsun. Ee, aktif obje, yani şu, şu an tıkladığımız obje turuncu. Bunu da açık mavi yapalım. Şu an pek fark olmadı gerçi de. Biraz koyulaştıralım şunu. Evet. Bir tık daha böyle bakın, kenarlar çok şey olduğu için görünmüyor. Ya onu da arttırma var. Biraz aşağı inersek. Geldik buraya. Vertex e, Outline White. Buydu sanırım. Aynen. Grace pencere değil. Vertex noktaların boyutu şu. Mesela şurada gördüğümüz noktaların e, boyutunu arttıralım şöyle. Face dot. Şu üçe bastığımız zaman gelen noktaların şeyi. Outline White. Niye belli olmuyor bu? Object Origin Size. Mesela şu objelerin merkezindeki şeyi ayarlayabiliyorsunuz. E, Theme Space'te yani şu arka planda komple ben mor yapmıştım hatırlarsanız. Header e, yine mor olsun. <laughs> Şöyle bir mor. Region Background şöyle bir renk yapalım. Ya bunu böyle yapmaktansa direkt gradient seçebilirsiniz. Mesela bu renk vignette. Bunu düz color yaparsanız tek bir renk olur. Ayarlayabilirsiniz o rengi. Gradient yani yukarıdan aşağı doğru geliyor. Mesela bu şöyle bir renk yaparsak hani üstten direkt aşağıdan görünüyormuş gibi oldu. Böyle güzel oldu aslında da. Panel renkleri de mesela şu transform yazıyor. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Geldik burayı kapatalım. Çok fazla ayar var. Kurcalayarak bulabilirsiniz. Ee, geldik preferences kısmına. Bütün hani şu an ekranda bulunan yer gibi, şunlar gibi. E, bunların yerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela direkt <laughs> uçuk bir örnek olsun diye böyle yaptım. Başka e, top bar en üstteki şu kısımdan bahsediyor. Bundan sonraki videolarda eğitim serisi çekeceğim Blender'la ilgili. Hani bu temayı kullanırım büyük ihtimalle. Eğer siz de yapmak isterseniz hani kafanız karışmasın diye açıklamaya bu temanın linkini bırakırım. Bunu cidden nerede olduğunu unuttum ya. <laughs> Neyse. E, bu halinde kaydetmek için Save Preferences diyoruz. Preferences Save. Dosya kaydedildi. Peki bunu nereden bulacağız? Geldik başlata. Başlat R yapıyoruz. Yüzde AppData yüzde.
Blender'ın klasörünü buluyoruz. Blender Fondasyon. Sizde nerede? Büyük ihtimal burada kuruludur. Blender'ın klasörünü bulduk. Tıklıyoruz. Blender üç nokta bir. <laughs> Bu son sürüm vardı. Steam'den indirmiştim ben. Kodlar bölümüne giriyoruz. Script klasörüne geliyoruz. Present, Interface Theme. Gördüğünüz gibi Rita Theme. Diğerleri de buradaymış. Bunu silelim. Çünkü bizi kandırdılar. <laughs> Emerald da buradaymış. Emerald'ı da sildim. Daha şunu da sildim. Bunu da masa üstüne atayım ben. Kullanmam için. Başka bahsetmem gereken bu kadar herhalde. Evet, e, bu video bu kadardı. Final şöyle yapacağım ama. Bunu gösteremem. Finali şununla yapalım. Evet, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere.